E, Remziye ile Empatik Söyleşiler programından hepinize sevgi dolu bir merhaba diliyorum. Bu hafta sanat konuşacağız. Bu haftaki sanat konuğumuz e, yönetmen, yapımcı, e, film festivali direktörü, o kadar çok kez sayıyorum hala, hikaye yazarı Sayın Haydar Işık Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz biz de. Bugün sizinle sanat konuşacağız. Çok güzel sanatlar ortaya döküyorsunuz, sanat eseri yaratıyorsunuz. Bu başarının sırrını bize biraz anlatır mısınız?
Evet, e, aslında e, bence te- temel bir söz var bunun üzerine. Başarının sırrı çalışmaktır diye. E, ben e, yani başarıyı da iki şekilde tabii sınıflandırıyorum. Bir mali başarı, bir de manevi olan bir başarı var.
Evet.
Dolayısıyla mali olan başarı doğrudan çalışmayla ilintili. Ne kadar çok çalışırsan mali olarak o kadar kuvvetlenirsin ama o manevi olan başarının biraz daha formülü biraz farklı tabii. O iç huzurla ilgili, iç kaynaklarınla ilgili, hayata verdiğin ışıkla ilgili bir sürü e, bileşenleri var. E, ben kendi tarafımda e, durumu şöyle değerlendiriyorum. yüzde elli yüzde elli. Aslında e, çok çalışan birisiyim, aynı zamanda hiç çalışmayan birisiyim.
Hmm.
Çünkü e, sanat yaptığınız zaman çok çalışmak çok verimli olacağınız anlamına gelmiyor. Ama ticari bir faaliyette bulunacaksanız çok çalıştığınız zaman yani çok verimli hale geliyor. E, ben de biraz ortalarda bu başarı.
Dengeyi sağlıyorum diyorsunuz aslında.
Evet, <laughs> evet, aynen öyle. Aynen.
Aslında bütün e, işlerde de ilişkilerde de denge çok önemli. Denge varsa o iç huzur doluyor, başarı da kendiliğinden geliyor. Tabii konu sanat olunca çok çalışmak değil de doğru projeler, e, doğru adımlar atmak başarıyı getiriyor, değil mi?
Kesinlikle. Yani e, aslında biraz birikimle ilgili bir şey. Yani hani bu e, çok e, yetenekli bir sanatçı düşünün ama e, ben kendi sektörümüzden örnek vererek e, yola çıkacağım. E, yani çok yetenekli bir e, varsayım olarak bir yönetmen düşünelim ama çok yetenekli fakat sektöre yeni girmiş.
Hı hı.
Bu e, o yeteneğinin birden karşılığını alamıyor. Bunun yıllara yayılması gerekiyor.
Tabii.
Yani aslında biraz da e, yıllarla birikerek geliyor.
Yani o yılların birikimi başarıya getiriyor.
Kesinlikle yılların birikimi başarıyı getiriyor. Ee, sanatta biraz aslında böyle çalışıyor iş. Yani hani ay- ayrı tutarsak, yani mali başarı ve sanatı ayrı tutarsak sanatta işler biraz böyle yürüyor.
Hı hı.
Yani hiçbir sanatçı yok ki e, yani ultra yetenekli birdenbire bir sanat sergisini ya da başarısını, işte filmini, ressamlık, kıl tüy, bir sürü şey düşünelim. Sanat üzerine her şeyi düşünelim.
E, ortaya koyduktan sonra direkt bir başarı elde etmiş bir sanatçı yok maalesef. Yani.
Ama bunun için tabii ki zaman lazım, emek, çaba.
Kesinlikle.
Ee, peki bir de sizin bu yönünüzü takdir etmek istiyorum. Mesela çoğu e, insanlar bu iş alanında da olsun, sanat dünyasında da olsun, e, çıktıkları memlekete bir daha geri dönüp çok da hani orası için çok bir şey yapmıyorlar. Siz Malatya Film Festivali'nin ayrıca direktörlüğünü yapıyorsunuz ve ben sizi sürekli görüyorum, oralardasınız. Bu da çok güzel bir duygu. Yani o bağı kopartmamak e, ayrı bir maneviyat duygusu uyandırıyor, değil mi?
Aslında ben bütün Türkiye'deki illeri, işte ilçeleri, her tarafı ayrı ayrı severim. Çünkü memleketimize genel olarak düşkün insanlarız biz. Ama Malatya'daki hikaye şöyle biraz orada ayrışıyor. Ben küçüklüğümde böyle on yaşlarındayken sırtımda boya sandığıyla o sokaklarda boyacılık yaptım, sakız sattım, simit sattım.
Ya.
Tabii yani dolayısıyla düşünün ki bir insan düşünün ayakkabısını boyatmak istiyor. Aslında ayakkabısının boyaya ihtiyacı yoktur ama on yaşındaki bir çocuğun mücadelesini desteklemek için hadi boya diyor benim ayakkabılarımı diyor. Aslında ona ihtiyacı yok. İşte ben o Malatya'daki insanlara böyle bir vefa borcum var. Dolayısıyla o sokaklara bir borcum var. Oradaki insanlara borcum var. Ondan dolayı Malatya biraz ayrışıyor. Biraz daha Malatya'ya ayrı bir önem veriyorum. Kanal D'ye bir dijital platforma bir dizi çekmiştik iki bin yirmi yılında. E, Girift diye. Mesela onu da Malatya'da çekmek için çok uğraşmıştım. Malatya'da çekmiştik. Hatta bazı arkadaşlar da hocam dedi yani neden bu kadar Malatya? Yani e, bunun tabii e, bir tane, iki tane projemi Malatya'da çektim. Bir tanesini Malatya'da çektim ama ben bugüne kadar iki yüz elli tane proje çektim ve diğer illerde de çok çalıştım. Eskişehir, işte Ankara, İzmir, Edirne, ne bileyim yani bir sürü yerde film çektim. Barcelona'da film çektim yani, yani ayrı ama ben Malatyalı olduğum için biraz Malatya ön plana çıkıyor.
Orası da ayrı.
Film festivali konusu da çok başka zaten. Çünkü mesela e, film festivalinin içeriğini zaten e, belediye başkanımız Selahattin Gürkan sağ olsun bu konuda e, festival direktörlüğünü bana verirken dedi ki kendi şehrine e, güzel olarak düşündüğün her şeyi yapabilirsin dedi.
Hmm.
Keza sonucunda da çok memnun oldu zaten. Orada dokunulmamış binlerce insan var. Biz festivalin içeriğini de kurarken böyle kurduk. Yani hani ben kendimden örnek vermiştim.
Hmm.
on yaşında bir çocuktum. Sinema o zaman çok hayalimde yoktu ama sinema ile ilgili bir fırsat önüme gelmiş olsaydı bugün çok daha büyük şeyler yapıyor olabilirdim. Festivalin içeriğini de böyle yaptık. Ondan dolayı son üç yıldır çok ciddi başarıya gitti. Yerel yönetimlerde en iyi uluslararası e, festival seçildi vesaire, bir sürü ödül aldı Başkan Bey bu bağlamda.
Evet.
Biz de aldık tabii. Yılın en iyi festival direktörü vesaire diye birkaç tane ödül aldık.
Biraz benim için e, Malatya bu konularda farkındalık oluşturuyor açıkçası. Bu buna pozitif ayrımcılık diyelim.
Ne güzel.
Memleketçilik, e, biraz memleketçilik oluyor ama.
Peki nasıl bir duygu yani, hani yıllar önce orada ayakkabıyı boyadığınız sokaklarda şimdi bir yönetmen olarak, bir sanatçı olarak gezmek nasıl bir duygu uyandırıyor size? Ne hissediyorsunuz?
Bir defa her şeyden önce o e, empati yeteneğiniz e, top seviyede oluyor. Yani çok değişik bir açıdan bakabiliyorsunuz. Yani hani orada sokakta boyacılık yapan çocuğu anlıyorsunuz. Zaten yönetmenliği de getiren budur yani. Yönetmen nedir? Yönetmen ne yapar? Yönetmen bir karaktere bir e, can verir. Ona bir misyon yükler. Başka bir şey ama o karakteri yaşamış birisi o karakteri çok daha iyi anlatır.
Daha iyi hissettirir.
Tabii yani çünkü yaşadığın şey, ben sana bugün aşkla ilgili bir sürü soru sorabilirim ama aşkı yaşamadıktan sonra sorduğum sorulara cevap veremezsin.
Yani onu veriyor. Mümkün değil.
Ya aşk bence saçmalık dersin ama aşkı derinden yaşayan birisine aşk nedir dediğinde en azından bir on saniye bir durur, bir düşünür, bir başka yere gider gelir yani.
Tabii o hissedilmiyorsa o hisse girer.
Bu hissiyatla ilgili.
Kesinlikle.
Dolayısıyla ben oradaki çocuklarla, o oradaki insanlarla, o mahalledeki insanlarla, o sokaklarda dolaşan insanlarla çok hızlı bir şekilde e, empati e, kurabiliyorum.
Kesinlikle.
Bendeki hissiyatı çok başka yerlere götürüyor. Yani e, düşünün yani evet çok yıllar geçti, bir sürü şey değişti. Bugün yaptığımız filmler artık dünyada yayınlanıyor vesaire ama e, elinde küçük bir küçük bir çocuksun ve elinde küçük küçük bir sakız paketi var. Ve sen orada geçiyorsun, kendi çocukluğunu görüyorsun. Oturduğun yani kaldırımları görüyorsun. Düşünün yani o başka bir hissiyat tabii.
Ya başka bir şey kesinlikle. Program öncesi bir arkadaşa şunu söylemiştiniz. Eee, nereden geldiğini bildiğin süre içerisinde aslında bulunduğunuz koşullar, yaptığınız şeylerden keyif alıyorsunuz. Biz bunu genelde, eee, koçlukta da söylüyoruz. Hani bazen pes ettiğiniz yerde diyoruz ki geçmişe dönün. Eee, bir şey söylemiştiniz, geçmişini unutan çok başarılı olamaz gibi bir şey söylemiştiniz sanırım.
Ne söylemiştim Ferdi?
<laughs>
Geçmişini bilmeyen geleceğini tahmin edemez demiştiniz anlam
Heh.
Evet yani şöyle aslında, evet, bende çok öyle sözler çıkıyor bu aralar yani.
olarak da.
Bu bunlardan bir tanesi. Hakikaten böyledir yani. İnsanlar yani geçmişini unutmayacaksın.
Kesinlikle.
Geçmişini unutmazsan, evet yani e, şimdi zaten gençlerin de en büyük hatası bu.
Çünkü geçmiş bizi bugüne getiriyor.
Yani e, her şeye sahip olmak istiyorlar ama nereden geldiğini unutuyorlar. Önce nereden geldiğini unutmayacaksın. Hikaye böyle başlayacaksın. Ben kimim? Bazen işte eleştiriyorlar benim de filmlerimi. dokuz tane film yaptım. Çok büyük işe yapmış filmim yoktur ama ben buraya hiç takılmıyorum. Benim amacım, amacıma zaten ulaşmışım. Ben, benim amacım film yapmak ve bunu da yapıyorum.
Değil mi?
Bu benim için fevkalade güzel bir şey. Yani e, işte İstanbul'a ilk geldiğim dönemlerde de bu arada Beşiktaş'ta falan sokak kitapçılığı yaptım. O zaman da birçok ünlü arkadaşlar falan yaptık yani. O zaman hayallerimi anladım. Yönetmenlik yapacağım, ben film çekeceğim dediğim zaman yanımdaki arkadaşlar şöyle bir bakardı.
İnsanlar
He ya tamam tamam. <laughs> Anladın demek istediğimi. Şimdi yani onu ya- yapmak istediğim şeyi yapıyorum.
Çok güzel ya.
Ve bunlar zaten e, televizyon kanallarına çok ciddi satışları oluyor. Bütün filmlerimin uluslararası satışları gerçekleşti internette vesaire. Hedefime ulaşıyorum yani.
Ne güzel ya.
Ben ama e, geldiğim yeri asla unutmuyorum. Ben geldiğim yer işte ben bir sahaftım, ben bir kitapçıydım. E, dolayısıyla oraları da biliyorum.
Yani nereden nereye geldiğini, ne kadar yol kat ettiğini görüp, eee, biz bunu bazen psikolojik olarak da söylüyoruz. Pes ettiğinde nereden geldiğini bir hatırla. Çünkü neydin, ne oldun?
Ve ne olacak?
Demek ki bugüne kadar bu noktaya gelmen için bunların hepsini yaşadın. Daha da iyi yerlere gidebilirsin, evet.
Birikiyorsun.
Daha da.
Birikiyorsun yani. Hayat zaten böyle değil midir? Birikmektir yani.
Tabii.
Hayat eşittir tecrübelerin toplamıdır yani.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani bununla ilgili çok küçük bir hikaye anlatayım.
Ha.
Bir e, adam kızını evlendirmek istiyor. Kızı da biraz babasına tabi olmak istiyor. Yani bizim şu an eski geleneklere, göreneklere göre olan bir hikaye bu.
Hı hı.
Güncel bir şekilde düşünmeyelim bunu. Gelen babası çok zengin bir iş adamı. İşte gelen e, adaylarla babası konuşma yapıyor. Baba kızı diyor, baba önce sen görüş diyor. Çünkü diyor senin diyor hayata bakış açın çok başka diyor. Ben gencim, hata yapabilirim diyor. Böyle bir şey. Dediğim gibi bu eski dönemde kıyasla, yani şu an <laughs> güncellenip de yani başka bir tarafa gitmesin konu. Ee, gelen işte anlatıyor, benim diyor işte yatım var, katım var, işte falanım var, filanım var, şu bu falan. En sonunda bir tane adam geliyor diyor, ben diyor üç defa iflas ettim diyor. Şimdi diyor e, ayağa kalkmaya çalışıyorum. Tamam diyor, sen diyor e, en iyi aday benim için sensin diyor. Ve e, kızına diyor, kızım bence diyor en iyi adayım bu diyor. Ondan sonra mesela buradaki hikaye şu aslında.
Tecrübe var.
Tecrübe var. Tecrübe yoksa sıfırsınız. Bakın ben yaklaşık yirmi beş yıldır bu sinema sektörünün içindeyim.
Kesinlikle.
Bu sektörün bütün en altında buralara kadar olan bütün katmanların, bütün bölümlerini bilirim. Bu zaman içinde ultra yetenekli çocuklar gördüm. Ultra yetenekli insanlar gördüm. Ama bunların yüzde doksan beşi bir proje bile yapmadan başka taraflara kaymak zorunda kaldılar. Bu iş birincisi tecrübe, ikincisi sabır. Tecrübe. Tecrübe edinmeden birdenbire en başa oturamazsın. Ben çok yetenekliyim, en başta oturacağım diye bir şey yoktur. Hayat da böyledir zaten. Yani tecrübe edinmeden gelip de ben en başta oturacağım diyemezsin. Yaşamak zorundasın. Hayatı yaşayacaksın. Çünkü bu sana yaşamın içinde o kadar çok tecrübe sağlayacak. İşte başta konuştuğumuz konu empati, işte yani İnsanları anlamayı, duyguları anlamayı, insanları yönetmeyi, insanlara duygu aktarımını vesaire öğreneceğin o kadar çok alan sağlayacak ki sana.
Tabii ki.
Bunların toplamında zaten sen başka bir bakış açısına sahip olacaksın.
Bir Biraz daha şimdi bizim gençler bu, e, özenti dizilerden dolayı böyle çok çabuk, e, sıyrılmak istiyorlar. Bir de bu tabii sosyal medyadan da kaynaklı olduğu için çok çabuk ünlü olmak istiyorlar. Yani bu mümkün mü?
<laughs>
Yani o çok çabuk sönmez mi bir süre sonra altı dolu değilse?
Yani ben e, bir defa e, kesinlikle katılıyorum. Bence altı dolu olmayan her şey hızla gider. Yani çok başka bir örnek vereyim.
Çabuk sönen.
Çok hız, biz, bizde şey vardır, çok fazla muhabbet çabuk ayrılık getirir diye. Yani yeni tanıştığınız bir insanla korkunç enerjiniz uyar. İki gün, üç gün o kadar çok şey konuşursunuz ki dördüncü güne bir şeyiniz kalmaz.
Tüketirsiniz.
Kaybolur, biter. O kadar yoğun enerjiye rağmen biter. Ama zamana yaymak, onu e, yani böyle e, sindirerek, hissederek yaşamak başka bir şey verir.
Yavaş yavaş keşfetmek.
Çünkü başka bir tarafa gider enerji. O enerjiyi de kontrol etmek lazım.
Kesinlikle.
E şimdi genç kardeşim diyor ya dünya biraz değişti işte, ben doğar doğmaz param olması lazım diyor. Aslında biraz da buradaki eğitim sistemi, aile eğitim sistemi, tabii ilk eğitim ailedir yani.
Aileden kaynak. Aile çünkü şey var, e, ben yaşamadım, e, çok eksik yaşadım, okuyamadım, e, maddiyatsızlık çektim, çocuğum çekmesin deyip fazladan verdikleri için belki doyumsuz olup her şeye daha kolay ulaşmak istiyorlardır.
Yani belki de ama e, yapılan şeyin de biraz e, el ayağa e, gelmesi lazım. Bir tutur yanı olması lazım. Bugün TikTok'larda, e, ne bileyim Instagram'larda, şurada burada yapılan videoları gerçekten zekası biraz yerinde olan, ne bileyim biraz hayatı anlamış, ne bileyim bir parça olsun hayatta duruşu olan insan yapmaz.
Değil mi?
Yapmaz yani. Gerçekten yapmaz. Burada bir bir sorun var.
Bir sıkıntı var, evet, evet.
Yani bu yani onu ne için yaparlar insanlar?
Kesinlikle sıkıntı.
Yani ünlü olmak için o hale girmek yani ne bileyim mesela bizim eski ünlülere bakalım ya. Rahmetli Cüneyt Arkın mesela <laughs> hiçbir zaman yani böyle bir hareket mümkünat var mı?
Ya. <laughs>
Yani ünlü olmak başka bir şey.
Tabii.
Ondan sonra soytar olmak başka bir şey.
Kesinlikle. İkisinin arasında çok büyük fark var.
Ben biraz onu ben biraz o o videoları gördüğüm zaman onları soytarlık olarak görüyorum. Ve soytarlar da kötü bir şey değil aslında soytarlık. Eskide padişahları eğlendirmeye çalışan insanlar yani.
Şimdi toplumu mu eğlendiriyor diyorsunuz?
Eğlendirmeye çalışıyorlar aslında biraz da
Yani ben çok eğlendirdiğini düşünmüyorum. Yani biraz daha böyle
ama arz talep meselesi. Bugün sabah programlarını izliyorum.
ya
Ben diyorum ki arkadaş hayır diyorum ya, benim memleketimin insanları bunlar olamaz.
Benim memleket işte bak şu burada şöyle bir konu var.
Bunlara sürükleniyor muyuz acaba?
Şimdi ya hakikaten o sabah problem programlarının e, ciddi anlamda bir e, neşter yemesi lazım.
Evet.
Yani buna devlet çok hızlı bir çözüm bulması lazım. Çünkü başka bir şey getiriyor devamında. Ya gördüğümüz şeyler akıl fikir işi değil.
Evet, evet, maalesef.
Ya hakikaten akıl fikir işi değil. Yani elli bilinen, bilinmeyenli bir dek, denkleme dönüşüyor hikaye.
Maalesef.
Ee,
Yani burada belki de çok şey vardır. Ee, o hem sabah programları hem TikTok'ta e, artık özelimsi bir şey kalmadı.
o buradaki esas sorun ne biliyor musunuz? Ee, arz talep meselesi. Eğer halk bunu istemese bu programların hiçbirisi çalışmaz.
Evet.
Çünkü reyting almayan bir programı kanal sahibi asla tutmaz elinde.
Mümkün değil. Mümkün değil.
Yani bir bakıyorsun o saçma sapan videoları bir milyon kişi, iki milyon kişi izlemiş.
İzlenme rekorunu. Ama eğitimli bir şey paylaşın izlemiyorlar. Çünkü bilgiyi sevmiyoruz.
İzlemezler. Evet, biraz da öyle bir şey.
Bilgiyi seven toplum çok fazla değiliz.
Ama seven de seven de o bilgiyi seven de tek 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 zaten belli bir zaman sonra o bilgi, bilgiyi sevmeyen insanları yönetmeye başlıyor.
Var. Yönetim. <laughs>
Sen bu grup burada duracaksın, el sallayacaksın, sallıyor. Sen burada duracaksın. Yani burada yani bir, iki tane şey var.
Alkışlayacağım. <laughs>
Sahaya mı ineceksin yoksa seyirci mi olacaksın?
Baştan.
Ben asla seyirci olmayı istemiyorum. Ben sahada forvet olarak koşan birisi olmak istiyorum. Bunu mu istiyorsun? Bu çok Evet, yoksa abi şöyle en arkadan ben maç izleyeyim ya aman kim ne yapmış ne etmiş bana ne mi?
Ne istediğin önemli. Yani. Peki e, şimdi e, komedi, romantik bir komedi filmi bizi bekliyor. Değil mi? Kalp Estetiği. Bunun biraz konusunu anlatabilir misin bize?
Evet, çok güzel bir e,
Tanıdık simalar var.
evet zaten konusu da çok güzel. Yani aslında konuştuğumuz konulara da çok uzak değil. Kalp Estetiği çok başarılı bir plastik cerrahın hayatını konu alıyor.
Hmm. Herkesin ilgi odağı.
Ama e, plastik cerrah sürekli böyle hani e, insanlara baktığı zaman işte e, bunun burnu yapılır, bunun kulağı yapılır, bunun çenesi yapılır. Bu şekilde bakıyor. Gerçekten öyledir yani. Bu şey değil.
Evet, evet, evet.
Ama diğer taraftan da bir hayatın içinde sıyrılmaya çalışan çok bilgili, yetenekli bir oyuncu var.
Hmm.
Bu bunu yapmaya çalışırken çıkış noktasından konservatuvar falan bitirmiş böyle bir oyuncu. Çıkış yapmaya çalışırken aynı zamanda da bir taraftan da manken olduğu için rolleri kapan bir adam var. Bir üçlü, bu böyle bir üçlüde nasıl bir şey çıkar artık seyirciye bırakıyorum.
Hmm. <laughs>
Bunlar nasıl bir hikaye yaşayacaklar? Yani çünkü e, plastik cerrah değişime uğruyor.
Aa.
Hmm.
Buradaki bu değişim çok önemli bir değişim. Yani aslında sen yüz güzelliğine önem veriyorsun, yüzleri yapıyorsun ama esas önemli olan kalp.
Kalp.
Buraya hiçbir şekilde dokunamıyorsun. Kalp estetiği ondan dolayı.
Ya çok güzel.
Evet.
Aslında hakikaten bu e, iki gün önce de bunu görmüştüm. Bir yerde tweet'te mi görmüştüm? İşte her yerinizi değiştirebilirsiniz ama kalbiniz orası değişmiyorsa
Değiştiremezsin. Orası bir şekilde değişiyor. Ruh olarak değiştirebiliyorsun.
tabii.
Ruhuna estetik yaptığın zaman kalbin değişiyor. O zaman yani biz ondan dolayı zaten kalp estetiği koyduk.
O zaman bir, hem komedi hem böyle biraz mesaj içerikli bir film
Romantik komedi, mesaj çok yoktur. Yani içerisinde var, değişim var ama bizimkisi komedi.
yok mu?
Ben şu dönemde insanların ciddi anlamda gülmeye ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. <laughs> Tek eksik o şu anda.
Kesinlikle, kesinlikle. Hele bu pandemiden sonra insanlar artık böyle e, belki de o bahsettiğimiz programlara yönelmelerinin sebebi o. Yani kendisini asıl gerçeklikten kopartıyor. Biraz daha iyi mi hissettiriyor? Biraz daha kendini mi buluyorlar? Ben anlamıyorum orada ama e, komedi bence herkesin izlemesi gerekiyor.
Evet.
Yani çünkü şey insanı e, kimyasal olarak rahatlatıyor güldüğün zaman.
Tabii tabii.
Dramalar bizi mahveder gider ya.
Yani zaten şu anda bütün dünyanın hayatı şey, bütün dünya drama drama döndü kesinlikle.
<laughs> Drama yani. Ha, ya biz kesinlikle. Peki ne zaman vizyona girecek? Ne zaman izleyeceğiz?
on yedi Mart'ta e, C J e, dağıtım şirketiyle pazarda olacağız. E, Türkiye'nin her yerinde olacağız. Azerbaycan ve Avrupa'da da gösterime gireceğiz.
Aa,
Güzel bir film olacak. İzleyin. Bol bol gülün.
iyi bakalım.
Ersin Korkut, Evliya, Aykan, Ayberk Yılmaz, Müge Boz, Hakan Begin, Bahtiyar Engin.
Evet.
Aa, tabii tabii e, Asel, e, Eren gibi çok güzel isimler de var yani.
Bayağı kadro sağlam, zengin. Aa, süper.
Dolayısıyla evet.
Peki ondan sonra farklı bir projeniz var mı?
Var. Proje bende bitmez. Bu sene, bu sene, bu sene benim e, <laughs> şu anda hazırlığını yaptığım iki tane sinema filmi var.
Ha,
Daha diğeri vizyona girmedi. İki tane şu an hazırlığını yaptığımız film var. Yani birisi Nisan'da çekilecek, birisi de Mayıs'ta. Ama Mayıs'tan sonra arkasına iki tane daha projemiz var. Bu sene yetişir mi bilmiyoruz. Dört film deneyeceğiz. Biz kendimizde o enerjiyi görüyoruz, o birikimi görüyoruz, o tecrübeyi görüyoruz.
hadi bakalım.
Hazırlayacağımızı düşünüyoruz ama yetişmezse tabii bir iki tanesi diğer seneye de kalabilir.
Onlar da komedi mi yoksa?
Onların türleriyle ilgili şu an bir şey bahsetmek istemiyorum. Kalp estetiğinin önüne geçmesin. <laughs>
<laughs> Tamam, peki. Peki e, şu anki gençlerimize böyle sinemaya girip oyunculuğu olmak isteyen gençlerimize böyle bir büyük olarak ne tavsiyede bulunuyorsunuz, ne öneriyorsunuz?
Ben e, yani oyunculuğu e, sadece şunu söyleyebilirim. E, Arkadaşlar hiçbir şekilde eğitimsiz bir şeyin olması mümkün değil. Yani eğer gerçekten oyunculuk yapmak istiyorsanız lütfen bunu üniversite üzerinde yapın, üst düzeyde yapın. Yani çekirdekte yetişin. Çekirdekte yetişirseniz emin olun önünüz o kadar açık olacak ki. Ama ben oyuncu olacağım, işte beni yönetmen keşfetsin, beni yapımcı keşfetsin, ben kendime bakayım, ben manken gibi adamım, ben çok güzel bir kızım. İnanın bunların hiçbirisinin önemi yoktur. Yeteneğiniz var ve bu yeteneği geliştirmediyseniz hiçbir karşılık bulamazsınız. Eğitime verin kendinizi.
Değil mi? Çok önemli eğitim. Yani her alanda olduğu gibi eğitim. Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum, rica ediyorum.
Yani çok keyifli bir sohbetti.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Çok heyecanla bekliyoruz Kalp Estetiğini izlemek için. Ben çok seviyorum komedi filmlerini.
Evet, biz de galaya davet ederiz sizi.
Ee, ay inşallah. <laughs> Çok büyük keyifle.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.